Merhaba, Kuba Brilliant elli scooter'ımıza siperlik takmaya çalışacağız. Parçaları Moto Spartan'dan aldım. Siperliğimiz zaten burada paketinde. Vidalarını bir kontrol ettim. Hepsi burada. Siperliği de şöyle kenarda kalsın şimdilik. Şu işimize yardımcı olacak. İlk başta aynaları sökerek başlayacağız. Benim aynalar şu an gevşek olduğu için kolay zaten. Bazı scooterlarda şu vida girişi krenajın altında olduğu için e, onlara yükseltici almanız gerekiyor. Ben aldım. Onunla beraber takacağız şimdi. Şimdi sökeyim. Evet, şeyle beraber geldi. Güzel. Şunu da sökelim. Evet, bunu da söküyorum. Tamamdır. Bunu da söktük. Bir sürü vidası var ama ilk başta şu yükselticileri şuraya takalım. Şimdi elle takacağım. Sonrasında anahtarla sıkarım. Çünkü ayar yapmam gerekebilir. Evet, ufaktan şu kısma değiyordu ama biraz elle güçlü yapınca oldu. Şimdi bunun altına şu parçalar gelecek. Şu kısımlara. Şimdilik şöyle yapalım. Aynaları takalım üstüne. Ondan sonra zaten sıkmayacağız tam olarak. Şimdi şunları alalım. Şöyle. Bunlara şu ikişer tane şunları geçireceğiz. Şimdi şu şekilde plastikleri geçirdik. Zaten yeri var. Şimdi camımızı alalım. Camımızı hazırlamamız gerekiyor. Evet. Evet, ama çizmeyelim ilk günden. Bunlara şunları takacağız. Hazırlık amaçlı. Şöyle camı koruması amaçlı şunları geçirdik. Bunları önden geçiriyorum. Çıkmasın, tamam. Bunu da aynı şekilde geçireceğim. Kağıt uçtu ama alırız zaten şimdi. Şunları ayarını sonra da yapabiliriz. O yüzden şimdi denk getirelim. Bir denk geldi. Uzunluğunu falan ayarlayacağız sonra. Şimdi durması amaçlı da e, şunları geçirelim şuraya. Sıkmayın ama çünkü ayar kısmı biraz uzun sürecek. Buna da aynı şekilde vidasını yapacağım. Geri dönüyorum. Şimdi şunları da taktık. Bunlar var. Bir de dört tane de somunumuz kaldı. Diğer somunu arkasına taktım. Bunu da önüne taktım. Tekrardan sıkıp aynaları yapıp testine bakalım. Şöyle göründüğü üzere siperliğimizi de takmış olduk. Gayet sağlam oldu. Aynaları da sıkmış oldum. Aynalarım çok oynuyordu. Şimdi rüzgar testiyle bakalım. Evet, ben bir ufak bir denedim testi. Bayağı bir rüzgarı kesti. Şu an mikrofonum dışarıda olmasına rağmen, kaskın içinde olmamasına rağmen bayağı koruma sağlıyor. Hem de en azından motorun güzel gözükmesini sağlıyor. Bir sonraki videoda inşallah rüzgarsız bir şekilde motovlog yapmaya devam. Görüşürüz.